Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Herkes yorumlara yazıyor abi skin nasıl yapılır diye. Arkadaşlar ücretsiz bir program indireceğim. Google Play Store'a ya da App Store'a giriyoruz. Şöyle açılmasını bekleyelim. Şuraya arkadaşlar skin editör yazıyoruz. Ve ilk çıkan ücretsiz uygulamayı indiriyoruz. Şöyle kabul et, indirmeye başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı indirecek, onun için videoyu kapatmayacağım. Biraz bekleyelim. O arkadaşlar hemen indirdi zaten. Şöyle arkadaşlar indi mi? In, Skin Editor for Minecraft indiriliyor diyor. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu atacağım ama bir sorun oluştu. Onun için atamıyorum. Hemen iki üç gün sonra ya da yarın belki e, balıkçı ev ya da sahil evi videosunu çekeceğim. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle hemen programımızı açalım. Şöyle açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar açıldı ama reklam çıktı. Şu reklamı kapatacağım bir dakika. Evet arkadaşlar kapattım. Şuradan hemen bakalım, ben de ilk kez indiriyorum. Şurada artı işareti var yukarıda gördüğünüz gibi. Buradan kendiniz karakter yapabilirsiniz ve şurada e, sondan bir üsttekinde Style Online yazıyor arkadaşlar. Style Online'a bastığınızda e, mesela e, Minecraft oynayan birinin skin'i varsa adı neyse o, e, onun skin'i geliyor. Arkadaşlar ben oyun portalı hastasıyım. Şöyle hemen oyun portalınkini yapalım. Şöyle takla alt çizgi King arkadaşlar. Şöyle ok yapalım. Arkadaşlar bulmadı. Niye bulmadı bilmiyorum. Şurada kalem işareti var arkadaşlar. Kalemle kendi skininizi yaratabilirsiniz. Arkadaşlar üstünü boyuyorum gördüğünüz gibi. Şöyle elimi kendi skininizi yaratabilirsiniz.
Şuradan rengini değiştirebilirsiniz. Kırmızı yapalım. Buralarını da kırmızıya boyayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kırmızıya boyayalım. Evet arkadaşlar, buradan kendi skininizi yaratabiliyorsunuz. Şurayı bir daha deneyeceğim. Şöyle hemen niye olmadı arkadaşlar? Takla King arkadaşlar şu muydu hatırlamıyorum. Arkadaşlar bulmuyor. İnternet mi yok diyor yoksa bilmiyorum arkadaşlar. Bir daha özür dilerim, deneyelim. Bir de arkadaşlar şöyle başka bir linkini deneyeyim. Yok diyeyim. Evet arkadaşlar, Enes Batur'unkini denedim ve oldu. Gördüğünüz gibi Enes Batur'un skin'i çok, bu da güzel bir skin arkadaşlar ama ben oyun portal hastası olduğum için onu şey yapacaktım ama olmadı. Enes Batur'unki de güzel. Ve arkadaşlar çok güzel bir program. Şurada e, kaydetme işareti var yukarıda. Ona basıyoruz. Reklam gelmese iyi olacak arkadaşlar. Şu kaydetme işaretine basıyoruz arkadaşlar. Şuradan e, nereden? Galeri, galeriye basıyoruz arkadaşlar. Ve galeriye kaydediyor. Şöyle hemen çıkalım. Minecraft'a girelim arkadaşlar. Şöyle play diyelim. Arkadaşlar video çektiğim için çok kasıyor. Oyundan attı. Şöyle bir daha girelim. Şurada ayarlara girelim arkadaşlar. Şuradan Şurada arkadaşlar Steve'in yanında custom var. Custom'a bastığımızda şuradan galeriye basıyoruz. Galeriden arkadaşlar hemen açılsın galeri. Şuradan download var. Burada gördüğünüz gibi Enes Batur'unki var. Şurada Takla King. Şurada Kaan Toker'inki var. Şöyle Enes Batur'unkini seçiyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Enes Batur oluyor. Hemen şurada browser yapalım. Galeri diyelim. Arkadaşlar ben önceden yapmıştım. Şurada Takla King var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle bir program işte, çok güzel bir program. Herkes soruyor arkadaşlar skin nasıl yapılır diye. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.